Şimdi Hüdapar yasal bir parti mi? Yasal bir parti. Hakkında herhangi bir kapatma davası açılmış mı? Açılmamış. Sanki çok büyük bir ayıp işlemişler gibi savunmak bana düşmez ama AK Parti ile nasıl bir girermiş de işte listelerden gösterirmiş dedi. O zaman ben beyefendiyi hatırlatmak isterim. yirmi dört Mart iki bin yirmi bir. Siz de hatırlıyorsunuz, ben de hatırlıyorum değil mi? Hüdapar genel merkezinizde ağırladınız İYİ Parti'de Meral Akşener hanımefendi. Diyeceksiniz ki Hüdapar gelmek istemiş olabilir.
Tabii.
Doğru. Ama siz de iadeyi ziyarete gittiniz. O da yetmedi, Sayın Davutoğlu gitti. O yetmedi, Temel Karamollaoğlu beyefendi gitti. O yetmedi, Babacan e, gitti. Affedersiniz. Hüdapar bu kadar itilecek, kakılacak bir parti ise niye sıraya dizildiniz? Dolayısıyla bunu dahi hatırlamadı e, Sayın Ahad Andican beyefendi.
Anlaşma imzalamadık. Anlaşma imzalamadık.
Bu öylesine ya bir yandan diyorsunuz ki olmayan olmayan şey, yani konuşacaksan ben konuşacağım, özür diliyorum.
Değerli hocam. Listelerimizden, listelerimizden aday yapmadık.
Buyurun buyurun.
Bir yandan diyor ki Hizbullah'la bağlantılı bu parti, e, elinizde bir delil mi var?
Tartışmalarda ara ara cevap olabiliyor. Buyurun.
Hizbullah'la ilgili bir parti olmuş olsaydı eğer Cumhuriyet Başsavcılığı gereğini yapsın, kapatsın. Arada bir bağlantı varsa. Ha yoksa zan ile sadece bir partiye itham etmeyin.
Cumhuriyet, Cumhuriyet, Cumhuriyet Başsavcılığı iktidarın istediği yönde uygulama yapıyor.
İtham ettiğiniz partiye de defalarca gidip oy istemeyin Allah aşkına.
Cumhuriyet Başsavcılığı.
Peki. Buyurun Doğan Bey.
Ben e, ben söyleyeceğimi söyleyeceğim. Hizbullah da yıllardır işittiğimiz, Hüdapar'da yıllardır işittiğimiz düşünceleri farklı olabilir. Ama maşallah sıraya girdiniz ziyarette. Niçin? Spor olsun diye mi? Acaba bize üç beş tane oy verir mi diye.
Yerli yerinde bir eleştiri olduğunu düşünüyorum. Yani muhalefet görüşünce sorun yok da
Ben hiç ben hiç öyle düşünmüyorum.
Neyse.
iktidar görüşünce mi sorun var diyor Doğan Bey.
Yeniden Refah Partisi'yle de Hüdapar'la da elbette
Bence yerinde bir eleştiri.
Evet.
ilişkilerimiz var yani.
Buyurun Doğan.